Selam millet. Bugün obj 252U tankı ile beraberiz. Normalde bildiğiniz gibi premium tankların incelemesinin tamamını katılımcılar yapıyorum ama çok popüler bir tank olduğu için belki merak ediyorsunuzdur, hala almadıysanız almayı düşünüyorsunuzdur diyerekten bugün sizler için 252U'yu incelemek istedim. Ayrıca katılımcı arkadaşlar yarın içinde size süper konkurur geliyor. Videoları hazır. Muhtemelen bu videodan sonra seslendirmesini yaparım. Upload'u ancak yarına kalır. Çünkü iki upload <laughs> maalesef 5 megabit upload'la arkadaşlar 5 miydi 4 müydü? Bayağı uzun vakit alıyor. Özellikle videolar 4K olunca ki muhtemelen bu videoyu bu akşam yetişmesi için 1080 yapacağım. Yani Full HD yapacağım, 4K yapmayacağım. 4K'lık bir video yaklaşık 11 GB oluyor arkadaşlar bende. Yani 19-20 dakikalık video 11 GB oluyor. 1080p yapınca 3.5-4 GB oluyor. Bu yüzden bunu 1080 yapmayı planlıyorum ki bugüne yetişsin diyerekten. Her neyse. Birçoğunuzun favori tankı 252U. Aynı fikirde değilim. Daha önce de sebeplerini söyledim. Benim oyun tarzıma uymuyor dedim. Ama gerçekten bu oyunu oynayan çok büyük bir kitle ki benim tankım sektirsin diyor abi. Yani ben zırh istiyorum. Beni delemesinler diyor. Adamlara da hak veririm. Ben de bunu zamanında istedim. İlk 10K maçımda ilk 10K maçımın 5K'sı IS-6 oynayan bir insan olarak size ön yargıyla bakmak, sizi eleştirmek haddime değil arkadaşlar. Açıkça söylüyorum. Benim ilk 10K maçımın 4-5 abarttım. Çok oynadım da kaç K olduğunu arkadaşlar hatırlamıyorum şu anda ya. Vardır ama bir 2000-3000 maç ya. Yok mudur? Yok. 1000'den fazla olduğuna %100 eminim. Ya 2000 abi, minimum 2000. Hatırlıyorum 2000'i geçmiştim çünkü IS-6 ile ben. 2000 ile 3000 arası bir maç sayım vardı benim IS-6 ile. Oyunu öğrendiğim tank demişimdir her zaman. Tabii ki IS-6'yı siz şu andaki oyun metafiziğindeki yani şu andaki oyunla düşünmeyin IS-6'yı arkadaşlar. Şu an size IS-6 normal bir tank gibi geliyor olabilir ama zamanında IS-6 gerçekten çok iyi bir tanktı. Oyunun o zamanlarına göre aslında tank değişmedi abi. Tank hala aynı ama o zamanlar kimse denemezdi abi IS-6'yı. İnsanlar oyunu az biliyordu. 2 IS-6 plata girdiğiniz zamanlarda %70 win rate'le oynuyordunuz. Bunu %50 win rate'li bir oyuncu. Bakın ben o zamanlar 50 idim. Oynadığım arkadaş da Havki vardı. O biraz daha yüksekti benden ama şöyle söyleyeyim. %70 minimum win rate'le oynuyorduk 2 IS-6. Şu an 2 IS-6 girelim. Tabii ki şu anki oyunculuğumuzu hesaba katmazsak, eskiye nazaran düşünürsem taş çatlasın ne bileyim 55-60'da falan oynarsın. Ama o zamanlarki IS-6 ile şu anki IS-6 tanklar aynı ama oyun çok değişti arkadaşlar. Gerçekten o zamanlar kimse oyunu bilmiyordu. 2 IS-6 plat girdiğiniz zamanlarda terör estirebiliyordunuz abi, öyle söyleyeyim ben. Terör estiriyordunuz. Neyse konumuz o değildi. Konumuz ben de zamanında tankım delinmesin istiyordum. Tankım sektirsin istiyordum. Bu sebeplerden IS-6'yı tercih ediyordum ben de ki o zamanlar deli gibi sektiriyordu. Bu yüzden Bu konuda sizi eleştirmeyeceğim. Şu anki tercihlerim farklı olabilir. Ama zamandaki tercihlerim benim de böyle değildi. Evet, 252U şu an seviye 8'in en iyi zırh bakımından ağır tanklarından bir tanesi. Daha iyileri var mı tartışılabilir. Yani ben zırh bakımından belki Tiger 2'yi daha iyi buluyor olabilirim. Buluyor muyum? Buluyorum. Yani zırh bakımından yok abi, Tiger 2'nin zırhı daha iyi. Şimdi bu obj 252U'ya ne yaparsan yap, ön altındaki alan büyük. Ön altındaki alanı da kapatamıyorsun. Ama Tiger 2 ile az bir şey açı verince ön altı da kırmızıya dönüyor. Tabii burada Tiger 2'nin şöyle bir dezavantajı var. Tiger 2 ile taretten çok daha rahat diyebilirsiniz. Az bir şey taret açı, yani sallıyorum düz bakıyorsun böyle az bir şey sol tarafa bak. Taret şey gibi, keklik gibi simsiyah oluyor abi bir anda. Bir anda simsiyah oluyor. Onun da orada öyle bir dezavantajı var. O yüzden tartışılır ikisinin arasındaki tercih ama genel olarak tabii ki Tiger 2 daha tercih sebebi olur. Topundan dolayı, DPM'inden dolayı falandan filandan dolayı. Neyse, konumuz Tiger 2 değil abi. Bugün konumuz obj 252. Şimdi bir hatırlayalım. Zaten detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Daha sonra bir fiyat performans değerlendirmesi yaparız oyuna girip. Şöyle karşılaştıracağım tanklar tabii ki klasik Rus ağır tankları. Benim sevmediğim tanklar. Ne bunlar? IS-5'i var, T2020'si var, IS-6'sı var, IS-3'ü var, falanı filanı var. IS-2 S'yi de almışım ama aslında biraz daha farklı bir tanklardan. Bir de 112 almışım. O da bir IS sayılır. Ne kadar Çin olsa da benim için o da bir IS türevi. DPM bakımından IS-6'yı saymazsak, IS-6 zaten bence saçma bulmuşumdur. Her zaman söyledim. IS-6'nın DPM'inin IS-5 ile T2020 ile falan filan hepsiyle aynı olması lazım. Yani 2035'lik DPM'e sahip olması gereken IS-6'nın DPM'i daha düşük. Tabii top değişikliği yaparsanız farklı ama o topla delmiyor. Onu hesaba katmayalım. Evet, IS obj 252 burada DPM bakımından geri planda kalıyor. Doldurma süresi diğerlerine nazaran daha yüksek arkadaşlar. 225'lik bir ortalama hasarımız var. 225'lik ortalama delişimiz var. 420'likte bu ortalama hasarımız var. Burada objenin tercih edilmesi sebeplerinden bir tanesi de diğer Rus ağır tanklarına göre daha yüksek vurması. Diğerlerinin hepsi 400 vururken burada obj 252u 420 ile ön plana çıkıyor. Tabi bu her seferinde karşınıza çıkacak bir şey değil. RNG'den dolayı AP mermi kullanmama rağmen yeri geliyor 380 bile çektiği, 370 bile çektiği oluyor arkadaşlar. Ama genel olarak daha yüksek bir ortalama hasara sahip ve bunu sevdiğinizi de biliyorum. <laughs> Gerçi sonucunda Rus ağır tanklarını hesaba katmazsak seviye 8'de yine yüksek vuran medium demişim, ağır tanklar var. 440 vuran da var. 460 vuran da var. Daha yüksek yoktu galiba hatırladığım kadarıyla 460'tı maksimum ağır tank bakımından. Evet, devam edelim. Nişan alma. <laughs> Nişan alamama demek istedim aslında.
252U'ya özgü bir özellik değil arkadaşlar. Rus tanklarından aşina olduğumuz nişan alamama olayı obj 252U'da da son seviyesinde bizi karşılıyor arkadaşlar. Evet, yeri geliyor vurabiliyor. Bu maçta galiba yine bir atış yapmıştım. Sonlara doğruydu galiba. Progetto'ya bir atış yapmıştım. Bazen yeri geliyor o tarz durumlarda tak diye vurabiliyor ama genel olarak gerçekten çok kötü nişan alması var. Bu maçta da bakın 252U'nun zırhının her seferinde etkili olduğunu düşünmeyin diye bu maçı almak istedim. Lan dedim nereden delindim? Hadi diğeri en alttan deldi. Sağ taraftaki taretimin yanından deldi diyelim de. Ulan Conqueror nereden deldi dedim. Yani ön altımı gizlemiştim. Sonradan fark ettim ki taretimin yanından delmiş abi. Evet, taretinizin yanından da deliniyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Mükemmel her tarafı kıpkırmızı bir tarete sahip değilsiniz. Tarette weak spotlar var. Düşük weak spotlar var. Yani genelde kolay kolay yemez. Topu iyi bir arkadaş olacak. Conqueror gibi. Güzel nişan alacak. Biraz da şansı yanında olacak. Az önceki gibi delinebilirsiniz. Ama bunun haricinde aslında taretten nispeten güven veren bir tarete zırha sahip açıkçası. Nişan almamız dedik ki 2.81 ile en kötüsü arkadaşlar. En kötü olma özelliğini paylaşıyor diğer IS-5 ile olsun, IS-6 ile olsun. Aynen hepsi 2.81'miş. 112 Glacial'de olsun. Bunlarla paylaşıyor. Burada mesela IS-2S'yi hep ayrı tutmamın sebebi gerçekten nişan almasının onlara göre daha iyi olması. Aslında taretin de geride olmasının farkı var ama IS-2S'ye nispeten daha sevdiğim bir premium Rus tankı. Evet. Top alçalışımız 6 derece, ne öldürür ne güldürür diyerekten çok uzatmadan devam ediyorum. Sıradan Rus ağır tanklarının hareketliliğine sahip, hareketsiz yavaş tanklar diyemeyiz. Çok hızlı olabildiğini de varsayamam. Hatta ben IS-5'e göre bir tık daha yavaş hissettim. Doğruymuş abi. Maksimum hızı çünkü IS-5'in burada 42 kilometre. Objenin ise 35 kilometre ile. Burada objenin şeyi arkadaşlar hareketliliği nereden yani IS-6 ile tamamen aynı gibi bir şey. Şöyle bakayım bir farklılık var mı? Motor güçleri aynı. Efektifleri aynı. Neredeyse tamamen aynı arkadaşlar. IS-6'daki hareketlilik neyse 252U'daki hareketlilik de bu. Fazlasını değişikliğini beklemeyin. Bu arada bu maçlarda ne ki sektirdim şu T-34'de. Her seferinde istediğim mermi, attığım mermi saçma sapan bir yerine gidiyor adamın. Neyse sonucunda delmişim en azından. Evet, gövde dönme hızımız 26 derece. Zırh merak ettiğiniz zırh arkadaşlar. Tarette 250 mm, gövdede ise 130 mm'lik bir taret zırhımız var. Taret demişim, gövde zırhımız var. Ön alttaki şu şey haricinde, weak spot haricinde, yani ön altı haricinde ön üst bakımından çok çok avantajlı. En iyisi mi? Yani şimdi benim aklıma T2020 miydi çok iyi olan? En iyisi diyecektim. Aklıma T2020 geldi ama T2020'yi de o kadar uzun zamandır oynamıyorum ki hatırlayamadım. Yani hatırladığım kadarıyla ön üst bakımından Rus ağır tanklarını hesaba katarsak en iyisi T2020 olması gerekiyordu. Ama yani T2020 komple iyi bir zırha sahip. Sanki pardon T2020 demişim. obj 252u her tarafı zırhlı abi. Yani ön altı haricinde bakın bu atış demiştim. Bu atış gerçekten beklemediğim, yani girmesini beklemiyordum bu atışın.
Neyse zırhtan bahsediyorum. Genel olarak çok iyi bir zırha sahip. Böyle IS-7 tarzı. IS-7'de her tarafından sektirir biliyorsunuz böyle. Sadece tek bir yerine değildir zırh. Kıçından, başından, orasından, burasından her tarafından sektirir. 252U da aynı şekilde. Her tarafından sektirebilen bir tank. T2020 öyle değil ama gövde ön üst bakımından sanki T2020 bir tık daha iyi diye aklımda kalmış arkadaşlar ama hatırlamıyorum. Net değilim bu konuda. Bu yüzden girip bakmam lazım. Ama T2020'yi saymazsak ön üst bakımından yine Rusların en iyilerinden bir tanesi. Belki de en iyisi arkadaşlar. Şimdi aklımı kurcaladı T2020. 112'nin de mesela gövde ön üst zırhı iyi ama ben 252'yi bu bakımdan biraz daha beğeniyorum. Ama dediğim gibi weak spotları var mı? Var. Yani sağ tarette de weak spot var. Taretin iki köşesi IS-6'da olduğu gibi ama sanki IS-6'dan bir tık daha düşük. Ama oradan da yiyebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Gamma atletinde yine çok küçük bir nokta var. Orası da weak spot ama bunlar gerçekten, gerçekten çok küçük noktalar. Kolay kolay delinmezsiniz. Yani az önce Conqueror maçında yaşadım ben. Onun haricinde bu videoyu çekerken çok nadir taretten delindim. Yani o Conqueror haricinde belki bir kere yemişimdir arkadaşlar. Onu da hatırlamıyorum. Emin değilim. Minimum bir tane diye söyledim. İki tane olmadığına eminim yani. <laughs> Evet, bunun haricinde şöyle bir server istatistiklerine bakalım. Arkadaşlar zaten server istatistikleri de bize birçok şey söylüyor burada. Kazanma oranı bakımından diğerleri arasında çok çok ciddi bir fark var. Gerçi burada yani IS-5'i çok hesaba katmamak lazım. Herkeste olan bir tank. Birkaç tane daha ağır tank alacağım arkadaşlar. Şöyle benzer tanklar alayım da daha net karşılaştıralım. Neyi alalım mesela? Rusların hepsini almıştık. Çok eski olmayan, çok yeni olmayan, obj 252 zamanından kalan bir premium tank. T34 çok eski. Olmaz o. IS-3 Defender olabilir mi? Yok. Yani T2020 ile aslında burada karşılaştırmak daha mantıklı. Onu zaten aldım. Başka alabileceğim tank var mı diye bakıyorum. Bulamadım. Hadi bir Chrysler alayım bari. Chrysler dursun. Onun da genelde servis istatistikleri yüksek olur diye düşünüyorum. Evet. Şu an arkadaşlar karşılaştırdığım tanklar IS-6, T2020, IS-5, IS-2 SH, 112 Glacial ve en son aldığım Chrysler K. Alakasız bir karşılaştırma oldu. Server istatistiklerine bakmak istedim sadece. Bunlar arasındaki en yüksek win rate'e sahip tank. Yani ne demek bu aslında? Bu tankla iyi oyuncu olsun, kötü oyuncu olsun oynuyor. Yani tank belirli bir oyuncu kitlesine sahip değil. IS-7 gibi abi. Ne diyoruz IS-7'ye? İlk gidilecek ağır tank diyoruz. Tabii yani bunun arasında alternatifler var. Ama niye bunu IS-7 için diyoruz? Kötü oyunu bir yere kadar şey yapabiliyor. Nasıl diyeyim, ne denir?
Karşılayabiliyor. Kullanmak istediğim kelime farklıydı ama yani demek istediğim şey aynı. Yani senin yapacağın hataları, senin oyundaki kötülüğünü mü desem, işi bilmemezliğini mi desem, acemiliğini mi desem, bunları telafi ettirebiliyor IS-7. Aynı şey obj 252U için de geçerli arkadaşlar. Yani kötü bir oyuncu olsan da, normal bir oyuncu olsan da yaptığın hataları ya da benim gibi iyi bir oyuncu olsan da, iyi oyuncular mı hata yapmıyor mu? Her maç hata yapıyoruz abi. Bu hataları IS-5 diyorum. obj 252U belli seviyeye kadar tolere edebiliyor. Tolere diyecektim az önce, aklıma gelmeyen kelime buydu. Mesela şu pozisyonda çok avantajlıyım. Gerçi taretten yine delinme ihtimalim var ama yine de ön altımı gizlediğimde gerçekten çok zor bir hedef. O yüzden hareket ediyorum taretten delmesin diye ama şu an zaten benimle ilgilenmiyormuş 75'te ise yalandan şey yapmışım orada. Ben de o benimle ilgilenmiyorken T34'e vurayım bir tane. Özetle arkadaşlar demek istediğimi anladınız. 57.55 win rate ile bu saydığım tanklar arasındaki en yüksek win rate'e sahip tank. Hatta bu 57-55 gerçekten ağır tanklar haricinde TD ve medium'ları katarsam onlar arasında da en yüksek gelen bir tanesi olabilir. Ciddi bir oran bu 57.55'lik oran çok ciddi bir oran. Herkes için özetle parti sloganı gibi oldu. Herkes için obj 252U. <laughs> Yani yeni bir oyuncu olsanız da, acemi bir oyuncu olsanız da, 45 win rate oynayan bir oyuncu olsanız da 252U'yu diğer tanklarınızdan daha iyi win rate'le oynayacaksınız. İnsanlar size sinirlenebilir, pay to win diyebilir. Ben oynarken dediler basın hesabı olmasına rağmen. Gerçi basın hesabı olduğunu muhtemelen bilmiyorlardı ama böyle şeyler alabilirsiniz. Sorun değil abi, etmeyin. Basın geçin onlara. 252U genel olarak özellikle zırh seven ağır tankçıysanız size istediğinizi fazlasıyla vereceğini rahat bir şekilde söyleyebilirim. Evet, tank hakkında başka bahsedeceğim herhangi bir şey kalmadı gördüğüm kadarıyla. Evet, birazcık oyuna girelim. Hatta şöyle bakın, Hall of Fame'ine bakayım dedim arkadaşlar. Hall of Fame'de bu diğer tanklar arasındaki en yüksek yapılan hasar 5962 ile Chrysler K. IS-2S ile 4585 çok düşük diyecektim. Bu 2022'ymiş pardon. Tamam. Yani 4500 10 <laughs> maç yapsam illa bir maç tersinde 5K vururum IS-2S ile abi. Yani çok komik geldi buradaki hasar. 2022 olduğunu şimdi gördüm. Burada en yükseği obj 252U diyecektim ama farklı olabilir. Çünkü 2022 tekrardan Hall of Fame'e girip de bakmak istemiyorum. Üşendim açıkçası, ona çok da gerekli bir bilgi değil. O yüzden bir oyuna girip bir fiyat performans değerlendirmesinden bahsedelim. Evet. Behçet'cim delebileceğim mi? Taretini eğmiyor ya, şeyi görüyor yani, ön altımı göremiyor. Delemedi maalesef ki hiçbir atışında. Delmesini de beklemiyordum zaten. Birazcık bakalım fiyatı neymiş, o fiyata neler alabiliyormuşuz, neler gelmiş. Süper konkurcuğumuz var. Süper konkur 20.000 golda. Yarın incelemesi katılanlar için gelecek.
200K, 20K değilmiş bu arada. 25K'ymış, özür dilerim. Obj 252U 250 TL arkadaşlar. Şimdi ben bu TL muhabbetini galiba katılanlar için yapmıştım. Sizin için yapmamıştım. 250 TL TL bazında size yüksek geliyor olabilir. Gold bazında ve dolar bazında hiçbir şey arkadaşlar. O yüzden bu fiyatın yüksek olduğunu söylemeyin. Fiyat oldukça düşük. Birazdan gold miktarına o gold'u da dolara çevirip bakarız arkadaşlar. Yani bizim para birimimizde tamam 250 TL az buz bu para değil. Gerçi 250 TL market torbası dolduramıyorsun artık. Neyse, farklı konulara girmeyeyim abi. Söylemek istediğim şey şuydu abi. Pahalı değil tank. <laughs> Yani. Evet, ama ben sanki birkaç tane paket görmüştüm ya. 252 euro tamam. Şimdi bunu veriyorsun 250 TL'ye. Bayağı bir yanında bu şeylerden veriyor. Mürettebat DP'si desteği, serbest DP desteği, savaş DP'si desteği, soğuma desteği ve kredi desteği veriyor. Donanımlarını veriyor. 20 tane de çarpı 5 veriyor. Muhtemelen sadece bu tankta geçerlidir. Aynen, sadece bu tankta geçerli. Bir de özel kamuflajını veriyor ki güzel bir kamuflaj. Ben beğendim. Şu anki kullandığım kamuflaj bu arada. 250 TL'ye. Farklı boş bir paket var mı diye merak ettim. O yüzden birazcık aşağılara ineceğim. Ben sanki iki tane görmüştüm. Gürbüz yoldaşlar hala bitmedi mi ya? Vay be. İlk defa bir tankın incelemesi bitmeden bir hafta önce video çekebilmiş oldum katılanlar için. <laughs> Bunu çekeli bir hafta olmuştu çünkü ben katılanlar hala burada. Merhaba abi, chat hoş geldin. Delememeye devam ediyor garibim. Bakalım delebilecek midir merak ettim. Hadi oradan delersin aynen. Oradan deldi ki yine ön altına attı bakın, sağdan atmadı. Çünkü tank inanılmaz, yan tarafına da inanılmaz boşluk zırha sahip. O yüzden gerçekten çok zor deliniyor. Güle güle diyoruz Behçet'e. Şimdi şöyle biraz daha aşağılara inelim. <clears throat> Tanklar 20. Ama bak Süper Conqueror 20 bin gold'da varmış abi. Yanlış hatırlamıyormuşum. Aklımda çünkü hep 20K gold'da kalmış demiştim. Bir tanesi Süper Conqueror Rex, diğeri Süper Conqueror. Bunlar aynı tanklar arkadaşlar. Yeni arkadaşlarımız için söylüyorum. Sen nereden çıktın lan VZ120? Bütün maç full canla ne yaptı bu adam acaba? Son niye buraya gelmeye karar verdi? AFK mıydı neydi? Yok abi, çok kötü bir oyuncuymuş. AFK MFK değildir. Bu takılmıştır muhtemelen. Evet, 250 ama Süper Conqueror var ama 252'nun gördüğüm kadarıyla farklı bir paketi yok arkadaşlar. Tek paket şeklinde satılıyor. Bunun haricinde AMX T28, IS-3 Defender'ımız var. Bak şimdi 200 TL'ye Defender mı? 250 TL'ye 252U mu? Normalde böyle bir konuya girmeyecektim. Niye şimdi kendi kendime bu soruyu sordum ki ben abi? <laughs> Yani çok arada kalırım. Ya ben Defender'ı seviyorum. Yani inanılmaz, affedersiniz, boktan bir doldurma süresi var. Gerçekten öyle. Alakasız yani. Mermi geçişlerinin arasındaki saniyeler alakasız. 7 saniye. Normal bir tank dolduruyor lan 7 saniye. Tiger dolduruyor 7 saniye veya Löw. Ama lanet olsun tank hep bir sempatim oldu. Bakın mesela Defender taret zırhı bakımından obj 252'yi tokatlar. Ama gövde zırhı bakımından da 252 IS-3 Defender tokatlar. Hangi tarafı seviyorsanız ikisi birbirini tokatlama potansiyeline sahip tanklar. Defender'ın hareketliliği daha iyi. Dur hadi bir karşılaştırma yapalım.
Defender alayım şuraya. IS-6'yı çıkar abi. Defender'e koyalım yanına. Aralarındaki DPM farkının çok fazla olacağını zannetmiyorum ama muhtemelen 252'nun daha iyidir. Defender'ın daha kötü diye hatırlıyorum. Aynen tahmin etmiştim. 1884'lük DPM'e sahip. Utan lan utan. 1884 ne ya? Evet, ortalama hasarı 423.21 saniyelik doldurma süresi ve mermi geçiş aralığının 7.5 saniye olması gerçekten tankı bok ediyor, affedersiniz arkadaşlar. Ediyor. Eskiden iş yapıyordu Defender. Hala iş yapıyor. Bilmiyorum, ben iş yaptırıyorum Defender'e. Belki normal bir oyuncu bu kadar iş yaptıramaz. Ama eskiden daha fazla iş yaptırıyordum. Şu an daha az iş yaptırıyorum. Yani o yüzden Defender zor bir tank. Artık zor bir tank. Evet, şöyle bir bakalım. Oha, Defender'ın nişan alması daha kötüymüş. Aa. Var ya, hiç ben bunu böyle bir şey tahmin etmezdim he. Ben tamam Defender de bir klasik Rus ağır tankı seviyesine düşmüştüm ama niye bu kadar kötüymüş Defender'ın nişan alması? Allah Allah. Ya bana sorsalar mesela hiç muhabbet geçti diyelim. Hangisinin nişan alması daha kötü? IS-5 mi, 252 mi, Defender mi desem Defender aralarındaki en iyisi derdim arkadaşlar. Bu kadar saçmalıyormuşum bu konuda bilmiyordum. Ben Defender'ın bu kadar kötü nişan almaya sahip olduğunu hiç bilmiyordum. Bu arada bu 252 de karıştırdı burayı. Geldi buraya tek başına. Daldı öyle ortalığa. Bak adam hala yaşıyor. Normalde yaşamaz bir tank burada bu kadar uzun süre ama adam hala yaşıyor abi. 8 yana da vurmayacağım. Bıraktım şu adamı. AMX'e vurmaya karar verdim. Neyse devam edelim. Hareketlilik bakımından Defender çok çok daha iyi arkadaşlar. Yani daha hızlanması da daha iyi. Maksimum hızı da daha iyi. Zırh bakımından taret zırhları kağıt üzerinde aynı ama hatta kağıt üzerinde 1 milimetre daha düşük Defender ama Defender'ın taret zırhı çok çok daha iyi. Gövde bakımından da kağıt üzerindeki obj 252'nun daha iyi değere sahip. Gerçekte de böyle. <laughs> Evet. <clears throat> İki tank arasında yani Defender'ı eyvallah seviyorum da yani tamam objektif olmak lazım. 252U tercih edilir abi. Ben hesabımı hangisini alırdım? Yani <laughs> ben almazdım abi. İkisini de almazdım. Burada doğru bir yorum yapmak gerekirse iki tank arasında arkadaşlar 252U alınır. Ama iki tank arasında 50 TL gibi de bir fark vardı galiba. Değil mi? Birisi 199, diğeri 249. Yani 50 TL bir fark var ama yok abi yok. 252U. Yani daha oyunun şu anki halinde 252U tercih edilir. Şimdi 250 TL'ye ne kadar gold alabiliyoruz? Yani 250 TL'nin gold karşılığı neymiş? Ona bakalım hızlı bir şekilde. Şöyle 149'a 3250 veriyor. 250 desek aslında bu karşılaştırmayı tersten yapmamız lazım. Böyle birazcık karşı şey oldu ama 85'e var şu. 230, 250 TL desek yani ya 6000 gold civarında bir şey arkadaşlar. Yani 6000 gold civarında bir şey.
Yani 6000 gold neredeyse bir seviye 8 tank bile değil. O videonun sonuna gelmişiz. Seviye 8'deki klasik premium tanklar bile daha pahalı. 8000 gold civarı. Evet, tankımız bu şekilde arkadaşlar. 250 TL'ye bence alınır. Dediğim gibi TL olarak bakmamak lazım bu durumda. Özellikle sizin çok seveceğinizi düşünüyorum. Zırh isteyen ağır tankçılar bayılır abi. Videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.